Çin hükümeti Doğu Türkistan'daki Uygurların geleneklerini yok etmek için akıl dışı yöntemler uygulamaya devam ediyor. Çin Komünist Partisi Uygur Türklerinin dillerini kullanmalarını yasaklayarak zorla domuz eti yedirerek Uygurların gelenek ve göreneklerini unutturmaya çalışıyor. Bitter Winter sitesinin haberine göre Güney Sincan bölgesinde gönüllü öğretmenlik yapan Han Çinli bir öğretmen görev yaptığı okulda 2019 yılının Mayıs ayında Uygur öğrencilere komünist ideoloji aşılamak ve Han geleneklerini öğretmek için özel bir kurs açıldığını söyledi. Kursta Uygur öğrencilere kendi gelenek ve kültürlerinin yerini Han kültürünün alması gerektiğiyle ilgili dersler veriliyor. Ayrıca yeni öğrencilere geleneklerden birinin de domuz eti yemek olduğu dayatılıyor. Gönüllü öğretmen okul yönetiminin dersler başlamadan önce öğrencilere vatanseverlik ve siyasi ideoloji öğretilmesini emrettiğini belirtti. Uygur çocuklar Dragon Boat Festivali ve Sonbahar Ortası Festivali gibi geleneksel Han Çin tatillerini kutlamak ve sırasıyla geleneksel festival yemeklerini, tatlıları ve ay keklerini yemek zorunda kalıyor. Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da toplama kamplarına gönderilmenin akıl almaz nedenlerine bir yenisi daha eklendi. Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarına gönderilen Uygurların bir kısmının ikametlerini değiştirdikleri için buralara gönderildikleri öğrenildi. Onlardan biri Uygur ev kadını Aygül Turahan. Özgür Asya Radyosu'nun haberine göre 2010'da Doğu Türkistan'da farklı bir köye taşınan Turahan'ın bu nedenle 7 yıl sonra toplama kampına alındığı öğrenildi. Turahan ikamet değişimini resmi makamlarının onayıyla gerçekleştirse de bu durum onun kamplara yollanmasının önüne geçemedi. Turahan kamptayken Çin güvenlik birimleri hakkında soruşturma da başlattı. Cep telefonunda yapılan incelemede Çin Komünist Partisi tarafından yasaklanan dini içerikli dosyaları tanıdıklarına gönderdiği tespit edilen kadın hakkında açılan dava 2 yıl sonra sona erdi. Turahan etnik ayrımcılığı kışkırtmak ve ulusal güvenliği tehlikeye sokmak suçuyla 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Çin Dışişleri Bakanlığı, ABD'nin Dünya Sağlık Örgütü'ne sağladığı fonları durdurmasından ciddi endişe duyduklarını açıkladı. ABD Başkanı Donald Trump'ın dün Dünya Sağlık Örgütü'nün salgının dünya geneline yayılmasında ciddi sorumluluğu olduğunu ve bu konuda en başta örgütün dünyayı yanılttığını söylemişti. Bugün yönetimime Dünya Sağlık Örgütü'ne sağladığımız fonu durdurma talimatı veriyorum. Herkes orada neler döndüğünü biliyor ifadesini kullanan Trump, ülkesinin Dünya Sağlık Örgütü'ne yıllık 400 ila 500 milyon dolar civarında fon sağlarken Çin'in 40 milyon dolar fon sağladığını kaydetmişti. Diğer yandan İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, ABD Başkanı Trump'ın yeni tip koronavirüs salgını gerekçesiyle suçladığı Dünya Sağlık Örgütü'ne sağladıkları fonu durdurma kararına tepki gösterdi.
ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Dışişleri Komisyonu Başkanı Yang Jiechi ile telefonda görüşerek yeni tip koronavirüsü COVID-19 salgınıyla etkili mücadele için şeffaflık ve işbirliği başvurusu yaptı. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Morgan Ortagus, Pompeo ve Yang Jiechi ile arasında gerçekleşen görüşmeye ilişkin yazılı bir açıklama yayımladı. Bakan Pompeo, COVID-19 salgınıyla mücadele etmek ve gelecekteki salgınları önlemek için tam şeffaflık ve bilgi paylaşımına ihtiyaç olduğunu vurguladı ifadesine yer verilen açıklamada tarafların salgının sona ermesi ve küresel sağlık ve refahın yeniden sağlanması konusunda mutabık kaldıklarını belirtti. Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian, koronavirüs salgını ile ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nü eleştirdi. Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian, Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni tip koronavirüsü COVID-19 salgınının yol açtığı krizi eksik yönettiğini belirtti. Le Drian, Senato'da yaptığı konuşmada COVID-19'a ilişkin açıklamalarda bulundu. Dünya Sağlık Örgütü'nün işleyişi hakkında söylenecekler olduğunu ifade eden Le Drian, Dünya Sağlık Örgütü'nün tepki, devletlerden bağımsız hareket etme kabiliyeti, bilgi iletme ve uyarı yapma eksikliği bulunuyor ifadelerini kullandı. Hollanda'da koronavirüs salgınında 54 Türk vatandaşı yaşamını yitirdi. Türkiye'nin Lahey Büyükelçisi Şaban Dişli yaptığı açıklamada ülkedeki Türk vatandaşlarından 54'ünün Covid-19'a yenik düştüğünü söyledi. Hollanda'da 400 binden fazla Türk yaşıyor. Diğer taraftan ülke genelinde Covid-19 vaka sayısı son 24 saatte 734 artarak 28.153'e ulaştı. 189 kişinin de hayatını kaybetmesiyle salgının başlangıcından bu yana yaşamını yitirenlerin sayısı 3134'e çıktı.